Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ünlü sanatçımız Ferdi Tayfur'un son halleri şaşırtmaya devam ediyor. Arabesk müziğinin önemli ismi Ferdi Tayfur bir döneme damga vuran sanatçılarımız arasında yer almakta. 76 yaşındaki usta sanatçı 2011 yılında geçirdiği yüz felci sonrasında içine kapanarak gözlerden uzak bir yaşam sürmeye devam etmekte. Bu arada da şeker hastalığının ciddi derecede artmasından dolayı Ferdi Tayfur'un şeker hastalığının yanı sıra değişik rahatsızlıklarının tansiyon gibi, kolesterol gibi rahatsızlıklarının ortaya çıktığı, bundan da ciddi derecede mücadele etmek zorunda kaldığı, bunun da yaşamını etkilediği ifade ediliyor. Ciddi derecede doktor kontrolü altında tutulduğu ifade edilen 76 yaşındaki usta sanatçının şeker komalarına girecek derecede şekerinin yüksek olduğu, tansiyonunun dengesiz olduğu ifade ediliyor. Yüz felci geçirdikten sonra başlayan bu rahatsızlıklardan dolayı Ferdi Tayfur'un da son hallerindeki verdiği kilolar, özellikle saçlarının beyazlaması ve zayıf ve bitkin görüntüsü de dikkatlerden kaçmış durumda değil. Biz de buradan Ferdi Tayfur'a özellikle şeker hastalığından ve diğer rahatsızlıklarından acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.